Abi bu arada ben yanlış anlama, şortta ufak bir delik gördüm birader, haberin.
Ya yırtıldık. Tam bir kapıdan atlarken hırsız bir şey cart etti.
Sol ayağına vur. Sol ayağına vur.
Sen nereden biliyorsun? Geçen Tula da yaptı aynısını.
Oğlum bu kız artık beni hani benim çözdü.
Çıktım videoda. Arkadaşlar YouTube'u bırakmıştım biliyorsunuz ama bomba gibi geri dönüyoruz. on beş like'a halı saha vlog.
Ben gratis'e gireceğim. Ben gratis'e bekliyorum.
Utanıyorum ya hala. Benim bu utanmam geçmişti ya. Ece'nin gönlü olsun diye vlog açıyorum part iki.
Merhaba. Ece vlogumuz hakkında merhaba de.
Merhaba.
E bizi çeksene.
Susun ya.
Kula gençleri hep, yes.
Hep yes.
Ben buraya söylüyorum. Çok güzel oynayacağım. Herkesi de vuracağım ve o bayrağı da.
Hakan'ın.
Ha, oha. Yok Hakan kanka öyle bir şey yapmayacağım.
Öyle. Şöyle yapacağım ben alttan geçeceğim.
Abi yapma.
Biz rol yaptık.
Ne kulesi abi?
Lan ne kulesi olacak? Nöbet tutacaksın Kamil.
Ne nöbet abi? Gece vakti. Hem bu saatten sonra kim gelecek?
Beni koy. Beni koy.
Oğlum köpeği Köpek.
Beni koy. Beni koy. Beni koy.
İlk atakta gol yemeyi nasıl becerdin?
Kardeşim ben yok. Birazdan şeyden kendim çıkacağım ya. Oyundan çıkacağım ya. Baba. Okur inşallah. Okutmazsa küserim. Gelirim. Yes be.
Müzik koymadım ben ya. Kendisi olmuş o.
Gözünüzü işaretli alana konumlandırınız. Başınızı yavaşça sağa çevirin. Teşekkürler. Lütfen bir gözünüzü kapatın. Lütfen gülümseyin.
Karadeniz'de bir de. Şimdi çok böyle hani dalgalıdır. O da yani, yani yorar insanı.
Yeter zaten ya şu kadar tek.
Beni yorar insanı ya. O da çok fazla yorar.
Yunan kelimesini tut. Çok ünlü bir düşünür.
Filozof. Yunan
Serdar Ali.
Tamam. Ee, Hatta bir diğer adı da
Çelikler.
Ya sana sadece dur dur. Ha, indir ha.
Tamam ver gel yeter. Yengen ne diyoruz oğlum?
Aklım gitti, manyak mısın sen?
Abdi, kuzeninin sünnet düğünü var, ne hissediyorsun?
Çok mutluyuz. Enerjiyiz. Hani uçuyoruz. Ha, gereken her şey hazır. Artık oynamaya hazırlanıyoruz. Enerjimizi aldık. Bazı şeylerden enerjimizi aldık hep beraber. O zaman.
Uzamış bahçede güller laleler.
Para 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 batıyor aga para para para. Düşünüyor düşmanlarım kara kara. Yandı buralar. Hadi. Hadi. Hadi nerede bu düşmanlar?
Hadi Hakan.
Oyna! Oynayın lan! Allah! Gerçek eğlence!
Evet Abdi, şirketimizin ilk ürünlerini aldık.
Kardeşim. Çok yoruldum ama emek olmadan ekmek olmaz.
Sen de ama nereye? İşte yer var mı Ferit'in dedi. Olur. İyi varmışsa.
Bir iki kilit yapmışlar.
Üç kilit oğlum.
Ben dede bir şeyler saklıyor herhalde.
Dede bir şey saklıyor herhalde.
Ben tek kilit seçim.
Çok sağ olun. Hadi.
I'm the highest in the room. Hope I make it out of here.
Bir şey mi oldu? Ama dedi böyle böyle ben dedim. Pavyona şu oldu.
Pavyona düştüm.
Ne var burada dedi yani git dedi ama dedi baba ben öyle yerleri ben sevmem biliyorsun falan bir dedim.
Uşak'ta var ya, benim dayı oğlu, bunun abası onunla evli.
Abisi.
Abisi.
Abisi,
Abisi Tektaş ablasıyla evli. Tektaş kuyumculuğu.
Kuzen oluyorlar bir de. Dayı hala çocuklar.
Ne yapıyorsun?
Ee, annesi de Kulalı. Kula'da ile evlendi sonra.
Kula'da Narınca'da.
Sizden Kula'da. Bağır biraz. Narınca'da. Narıncalı beni pıtrak. Evet.
E ben o gün sordum sana Özgür. Narınca'dan mı yoksa Kulalı deyince şey
O göletin hemen dibinden yol ayrılıyor sola ya.
biliyorum, O hani jandarma hani var ya orada. Bizim ev o jandarmanın tam hani karşısında.
Evet.
Dönüyorum. Valla üç yüz metre, dört yüz metre sonra orada.
Tatil vlogu mu geliyor?
Orada.
Tatil vlogu geliyor. Tatil vlogu.
Dön sırtını. Evet arkadaşlar, merhaba, abone olmayı unutmayın. Daha buradan buradan gel.
Tatil vlogumuza.
Sunset. Ne güzel lan.
Burası ev değil.
Nereye?
Bir geçin fotoğraf.
Ama bir şey yapalım.
Çek.
O sonra bizi bir tane
Çek çek. Çek. Beni de, beni de, Özgür beni de. Beni.
Sen aradın baba.
Fotoğraf çekiyor.
Anne! Vlog'dan alırsın. Benim çok acil iPhone telefon on altı Pro Max almam lazım. Baba bu iş ciddi bir müessese. Hiç Bura nere attı?
Vitri Yunanca'da otel demek. Bunu üniversitede hani öğretmezler bunu yani.
Ne?
Playlist sende mi?
Akşam playlist bende değil.
Kimde?
Ben ablamda.
Oğlum sen yani rock yani uygun yani şarkıların var mı senin?
Ben akşam yokum.
Neredesin?
Şeye gideceğim. Dağa çıkacağım.
Orman mı yakacaksın?
Evet.
Gidelim diyor. Tabii o da duruyor duruyor böyle. <laughs> Hoca da okuyor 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 çocuk. Ama ağlayacak.
Yani bir zorla şey oturdum. Şöyle yani. Hoca da şey yapıyor, gene gitsin. Anlatıyor, biz dua ediyoruz. Ferit amca şey bitti bir namaz. Ben zaten şeye böyle tam hani doğruldum. Ayağa tak şeye hani geriye. <laughs> Yemin ediyorum. Kur'an
Bırak. Bırak.
Çek bırak yaptı.
Evet, fotoğraf çekeceğim.
Çiçeği yok.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak arak adını kalbimden ayırma. Öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adını kalbime yaz beni unutma. Ayda yılda bir olsa da muhakkak arak adını kalbimden ayırma. Öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adını kalbime yaz beni unutma.
Hop oğlum var artık ver.
Uyu dedim mi şöyle kafana tokadı veririm. Tamam. Özgür. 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 Özgür hayır hayır. Hayır oğlum bana oğlum tamam bana bak. Tamam sekiz yok mu?
Elin nereye istedin?
Özgür sekiz yok mu?
Söyle.
Sekiz yok mu? Sekiz yok tamam. Oğlum ya.
Yok söyleyeyim bana yok.
Bir dakika dur. on saniye sakinleş. Hazır et bir tane. Özgür. Beni dinle. Beni dinle.
Durun durun. Durun mu? Maymunlar şehre indi ya.
Reis talimat veriyor. Hani sokak hayvanlarını toplayın diye. Buna buna kardeşim var.
Uygulasana reisin dediğini.
Ne yapayım sana Hakan? Gidip hani bu uyuşturucu hani iğnesiyle sana şeysi kurşun uyutayım mı seni? Şeye mi hani atayım? Hani barınağa mı atayım? Tövbe yarabbim ya.
Evet arkadaşlar bayağıdır yoktuk piyasalarda.
Evet arkadaşlar bayağıdır yoktuk. Biraz hani şey hani para verdik. Bizim de bir tatile bir ihtiyacımız var.
Sorma ya. Sorma. Kederliyim. Okulu bir dahaki sene hani bölümünü bırakıyorum.
Hakan.
Ve aylık kazancım altı yüz bin T L.
Sol sağ, sol sağ, sol sağ.
Sağ, sol, sağ, sol, sağ. bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört.
Ne var?
Abi yemiyorum. Gerçekten yemiyorum ben.
Hello ladies and gentlemen. Red corner. Kerpeten Furkan.
Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır.
Blue corner. The Lightning Sabri.
Sabri sabri.
Muz, muz, chiquita muz, chiquita
Kaç devam et. Wow.